Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının ilk videosuyla beraberiz. Bu videomuzda Revuto Coin'i, Revuto Coin hakkında son gelişmeleri, airdrop kampanyasını ve dahasını konuşuyor olacağız. Öncelikle Revuto nedir? Revuto ülkemizde kullanabiliyor muyuz? Evet, Revuto ülkemizde de kullanabiliyor olacağız. Revuto genel olarak abonelikleri yönetme servisi. Bunları tek çatı altında toplayan güzel bir uygulama olacak. Bizim ön satıştan aldığımız coinler uygulamayla beraber bizlere verilecek. Revuto nasıl bir çözüm sunuyor? Revuto'nun farkı ne? Örneğin Deezer örneği var. Deezer üyeliğimizi nasıl iptal edebiliriz? Öncelikle buna bakalım. Eğer Revuto olmadan iptal etmek istersek tarayıcımızı açıyoruz. Web sitesine gidiyoruz. Profil logosunu tıklıyoruz. Hesap ayarları diyoruz. Abonelikleri yönet diyoruz. Ve aboneliğimi iptal et diyoruz. Ardından onaylıyoruz. Böylelikle abonelikten çıkmış oluyoruz. İşlemler biraz fazla ve kafa karıştırıcı. Peki Revuto nasıl bir çözüm sunuyor? Hemen ona da bakalım. Kolay bir şekilde Deezer aboneliğimizi iptal edebiliriz. Tabii ki Netflix, Spotify gibi abonelikleri de iptal edebiliriz. Örnek olsun diye Deezer. Revuto uygulamasından Deezer üyeliğinizi iptal etmek için öncelikle Deezer üyeliğinizi artıya basarak ekliyoruz. Daha sonra detayları giriyoruz. Ardından Revuto bize üç opsiyon sunuyor. Bunlardan birincisi Approve, yani onayla. Biz eğer onaylarsak bu ödemeyi yapmış oluyoruz. İkincisi block. Eğer bloklarsak bu ay herhangi bir ödeme yapmıyoruz ve ödeme yapmadığımız için üyeliğimiz duruyor, donuyor. Ama diğer ay tekrardan kullanmaya başlarsak aktive edebiliyoruz. Üçüncü seçenek ise erteleme.
Mevcut bir paranız yoktur, bakiyeniz yetersizdir. O zaman ödemeyi erteleye basarak erteleyebiliriz. Bu kadar basit Revuto üzerinden işlem yapabilmek. Evet, tabii ki Revuto Coin ve A D A Coin ile ödeme yapılabilecek. Evet, Revuto hakkında son gelişmeler neler? Hemen onlara da bakalım. Revuto'nun kendi Telegram sayfasından. E, Revuto bildiğiniz üzere ön satışa katılmış ve investor olanlara, yatırımcı olanlara N F T vereceğini duyurmuştu. Bu N F T Revuto uygulaması üzerinden verecek. Ee, ve Revuto uygulaması da bir Ağustos tarihinde App Store ve Google Play Store'dan erişilebilir olacak. Ne yapacağız peki? bir Ağustos'ta uygulamayı indirip kimlik doğrulamasını yaptıktan sonra N F T'mizi gömülü bir şekilde alabileceğiz. Yani uygulamanın içinden a-, alabileceğiz. Bu kadar basit. Peki sonra ne olacak? Şu an ikinci çeyrek tamamlandı. Üçüncü çeyrek bir Ağustos'ta tamamlanacak. Ve dördüncü çeyrekte de Revuto Business, e, faaliyete geçecek. Şu an başka yol haritası gözükmüyor. Daha sonra listelemeler gelecek. İlk listeleme Eylül ayında olacak Electrocoin borsasında. Henüz diğer borsalar belli değil. Bekleyip göreceğiz. Ayrıca Revuto'nun hala devam eden bir airdrop programı var. Dilerseniz aşağıya bıraktığım linkten, e, siz de bu referral programına katılabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şart var. E, sahte katılım sağlayamazsınız. Örneğin siz aşağıdan bıraktığım linkten kaydoldunuz ve burada, e, yüz kırk Revu token yazacak. Fakat siz K Y C'nizi uygulama üzerinden yapmazsanız, e, ne siz alabileceksiniz Revu token ne de bana gelecek Revu token. Bu da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayınız.